Çünkü o da en az başkanımız kadar gerçekten emek gösterdi. Bütün buradaki otobüsün üstündeki kişiler gibi. Alkışlarınızla başkanımız Emrah Özdemir ve kıymetli eşi Duygu Özdemir hanımefendi. Coşkunuz kesilmesin diyelim. Haydi sayın esnafım. Sabahtan itibaren tekrar Bismillah deyip işimizin başına devam edeceğiz. Kaldığımız yerden. Sadece ön taraf değil, arka taraf da coşkulu. Bravo. Coşkunuz hiç bitmesin lütfen. Bugün kolay gelmedi çünkü. Bu zafer kolay gelmedi, unutmayın. Başkanım çok kıymetli ailesiyle beraber sizleri selamlıyor. Kıymetli misafirler.
El ele, gönül gönüle, bizimle Niğde. Niğde.
Bu arada sizlere bir not okumak istiyorum. Kıymetli hemşerilerim, değerli Niğdeliler, 31 Mart 2024 Mali İdari seçimlerinde kıymetli belediye başkanımız Emrah Özdemir'in desteklerinizden dolayı sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Milli Savunma Bakan Yardımcısı Alparslan Kavaklıoğlu.
Yüreği safasın Niğdenin, sözü demirdir onun özü de bir gençliğin.
Evet, şöyle telefonun ışıklarını bir yakalım mı? Şöyle muhteşem bir görsel oluşturalım. Hadi bakalım. Herkes telefonun ışığını yaksın lütfen. Burayı bugün bu ışıklarla aydınlatalım. Haydi bakalım.
Davası, tarihsizin dereye açtı sevdası. Sözü demirdir onun özü de bir, çiftçinin umudu Başkan Özdemir.
Bu coşkumuz bugün bitmeyecek burada, bitmeyecek. Şu anda videolar, fotoğraflar sizleri çekiyor. Lütfen bu koreografiyi hep birlikte oluşturalım, olur mu?
Demir kazık şahit olsun, aç selam dursun.
Herkes yaksın, herkes coşkuyu görsün.
Sözü demirdir onun özü de bir, esnafın umudu Başkan Özdemir.
Muhteşemsin Niğde, harikasın, şiir gibisin.
Efendi Bey Kaya,
Evet, şu yakmayanlar da yakarsa var ya, burası muhteşem olur biliyor musunuz?
Tanrı'ya selam yolla.
Başkanım şu anda sizi video çekiyor, selfie alıyor sizde.
Özü de işçinin umudu Başkan Özdemir.
Haberiniz olsun. Herkes yaksın lütfen.
İnşaat mühendisi gönül mimarı,
Bu gibi çok bekledik, o yüzden öyle hemen hemen bitmesi olmaz değil mi?
adına
Herkes sonsuz coşkuyla devam etsin lütfen.
bir özü de bir, Niğde'nin umudu Emrah Özdemir. Sözü demirdir onun özü de bir, Niğde'nin umudu Emrah Özdemir.
Evet, şöyle çığlıklar bir yükselsin bakalım. Haydi bakalım. Harikasın, harika Niğde, harika.
Bir kez daha el ele, gönül gönüle, bizimle Niğde. Niğde.
Bazen bazı anlar vardır, konuşmamak daha iyidir. İşte şu anda siz onu gösteriyorsunuz. Bayraklar devam lütfen. Coşkunuz bitmesin lütfen kıymetli misafirler. Ramazan abi bayrağını biraz daha indir, drone görüntü alamıyor abi. Harikasın, bizim bayrakla gezmişsin ama.
Niğde'yle el ele, kenetlendik hepimiz, yaşlısıyla genciyle, asla geri dönmeyiz. Emrah Başkan en önde, davamızdan dönmeyiz. Namertlik karşısında, mertlik var hep kanında. Marka kent Niğde için, devam Emrah.
Bu zafer sizin, bu zafer. Bugüne kadar emek harcayan herkesin. En baştan en aşağıya.
Yorulmayız, yıkılmayız, yorulmayız, durmayız. Çıktığımız bu yolda zorluklardan kaçmayız. İyilik var hep aklımda, istikrarın yolunda. Haydi yine yeniden, devam Emrah Başkanlar. Adaletin yolunda, kalkınmanın yanında. Güzelliğin için, devam Emrah Başkanlar.
Haydi bakalım, bayraklar iniyor. Bak bakın buradan da biz size katalım. Son kez şöyle coşkulu bir şekilde devam edelim böyle, olur mu?
Bizimle yürü. Niğde.
Evet, şöyle yüksek ses, yüksek çığlıklar sizlerden yine. Hiçbir şekilde boşluk yok, boşlama yok. Evet. Muhteşemsiniz, muhteşem. Bir kere de dondura alalım mı dondura? Hadi bakalım bir de dondura gelsin. Son kez bayrakları bir daha sallayalım coşkuyla. Haydi bakalım.
Gür sesidir, coşkun rüzgarın gür sesidir. Göğün büyük olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göğün büyük olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Haydi bakalım, hızımızı kesmiyoruz. Coşkunuz muhteşem. Bu coşkuyu şu anda bütün yayın organları gösteriyor. Haberiniz olsun.
Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey Türkiye'yi hatırlatıyor. Hazır mıyız? Beraber yürüdük biz buralarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey Türkiye'yi hatırlatıyor.
Kıymetli misafirler, artık mikrofonu başkanımıza teslim edelim değil mi? Evet, o zaman sizlerle başkanımı şöyle bir anonsla buluşturmak istiyorum. Emrah bende, Özdemir sizde. Hazır mıyız? Emrah! Emrah! Emrah!
Evet. Niğde sizi seviyoruz. Niğde sizi seviyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Çok sağ olun. Evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun. Evet. Yine öyle bir zafer kazandık ki bugün Niğde kazandı. Niğde. Siz kazandınız. Bu zaferin mimarları sizlersiniz. Allah hepinizden razı olsun. Gerçekten konuşmak istemedik aslında. Çünkü o kadar güzel meydan konuşuyor ki siz konuşuyorsunuz ki. Buradan o kadar güzel görünüyorsunuz ki gerçekten o görüntüyü bozmak istemedik ama adetten size teşekkür etmemiz lazım. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. İnanın bu zafer sizin. İnanın bu alandakilere bakıyorum. Hiçbirinin bir çıkarı yok, rantı yok. Tek sevdası var bu alandakilerin. Tek sevdası Niğde. Hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten. Tabii buradaki herkesin tek sevdası Niğde. Ama bizim partimizde olup da tek sevdası Niğde olmayanlar vardı. Sevdası başka olanlar vardı. Onlar kaybettiler. Eğer kafasının arkasında başka planı programı olan varsa kaybetmeye mecbur arkadaşlar. Güzel bir seçim dönemi geçirdik. 31 Mart bugün pazar günü çok güzel geçirdik gerçekten. Ama bizleri çok yoranlar oldu. Onları da anmadan geçemeyeceğim. Gerçekten anmak lazım. Çünkü arkadaşlarımız çok yoruldular, çok yıprandılar. Sabahtan beri arkadaşlarımıza yapılmadık tehdit kalmadı. Yapılmadık hakaret kalmadı. Yapılmadık dedikodu da bırakmadılar. Bunu yapanlar bizi satanlar, bunu yapanlar bizimle ittifak olduğunu söyleyenler. Onları da buradan kınıyorum. Şiddetli bir şekilde kınıyorum. Karşımda TÜGVA gençliği var. Allah onlardan da razı olsun. Çok tehdit edildiler. Gerçekten çok tehdit edildiler. Ama yılmadılar ve yorulmadılar. Sendika başkanımız var, sendikamız var Hak İş'te. Bugün dahi o kadar çok tehdit aldı ki ama sağ olsunlar o tehditlere boyun eğmediler. Gerçekten hepsinden Allah razı olsun. Gençlik kollarımızdan, kadın kollarımızdan, belediyedeki çalışma arkadaşlarımdan hepsinden Allah razı olsunlar.
Bizim arkadaşlarımızın tek derdi vardı, Niğde'ye hizmet etmek. Yapılanları anlatmak, <clears throat> özgürce bu mücadeleyi gerçekleştirmek, devam etmek. Kusura bakmayın, heyecanlıyım. Bazen de böyle sinirleniyoruz bazı şeyleri duyduğumuz zaman, gördüğümüz zaman, gencecik çocukları tehdit ettikleri zaman gerçekten çok üzülüyoruz. Üzüldüğümüz için de böyle heyecan yapıyoruz. Ama şunu söyleyeceğim. Bütün bunların sonunda, bütün karşımızda hepsi birleşti, onu da söyleyelim. Kim varsa kim yoksa hepsi bana çalıştılar. Tam görmüşsünüzdür seçim döneminde. Oturdular beni konuştular, kalktılar beni konuştular. İşte sonucunu da aldılar. Sonuç böyle oldu. Biz farkındasınızdır, biz kimseye konuşmadık. Biz bugüne kadar, bu saate kadar sadece yaptığımız işleri anlattık. Bundan sonra yapacaklarımızı anlattık. Niğde sevdamızı anlattık. Niğde'nin ufkunu anlattık. Ve Allah şükürler olsun biz kazandık. Niğde sevdalıları kazandı. Allah razı olsun. Bugünden sonra da öyle bir zafer kazandık ki bugünden sonra herkes kazanmış olacak. Kaybeden olmayacak. Bunu açıklıkla söyleyeyim sizlere. Hangi siyasi partiye gönül veren vatandaşımız varsa hepsini kucaklıyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Gerçekten 18 Ocak'ta adaylığım açıklandığından beri sahalardayız. Eşimle birlikte girmediğimiz, çalmadığımız kapı bırakmadık. Siyasi görüşü ne olursa olsun herkes evini bize açtı. Allah razı olsun. İş yerlerinde bizleri misafir ettiler. Kurumlarda bizleri misafir ettiler. Çarşıda, sokakta hepsiyle kucaklaştık. Bakmayın %37 aldık belki bu oran ama emin olun %99'uyla kucaklaştık. Hepsinden Allah razı olsun. O yüzden hepsine belediye başkanlığı yapacağız. O yüzden tüm Niğde'ye belediye başkanlığı yapacağız. Ayrıca bugün bir rekor daha kırdık. Düşünebiliyor musunuz? Niğde'de ilk defa bir siyasi parti dördüncü defa üst üste belediye seçimlerini kazanıyor. Bu da bir ilk oluyor. Gerçekten Allah hepinizden razı olsun. Şunu söylemek istiyorum gerçekten. Ben Niğde ile gurur duyuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ben Niğde ile gurur duyuyorum. Niğde 5 yıl çok çalıştık. Allah var, çok çalıştık. Gece gündüz demeden çalıştık. Niğde işte kadir şinas bir şehir. Karşılığını verdi. Ben Niğde ile gurur duyuyorum. Niğde'yi seviyorum. Niğde için 24 saat çalışacağım. Yarından itibaren de çalışmaya devam edeceğim. Bizim Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bizim tek derdimiz var, Niğde. Biz bu şehirde taş üstüne taş koymak istiyoruz. Gönüller yapmak istiyoruz. Bizim başka hiçbir derdimiz yok. Taş üstüne taş koyup gönüller yapacağız. Bu şehirde gönüller yapacağız. Gönül kazanmaya devam edeceğiz. Gönülleri kazanacağız inşallah. Bugün hangi zihniyet kazandı biliyor musunuz? Bugün Niğde sevdalıları kazandı. Bugün popülist siyaset yapanlar kaybettiler. Mesela bir örnek vermek istiyorum. İçime çok batmıştı. Bugüne kadar konuşamamıştım. Bugün kimler kazandı biliyor musunuz? Gençlerimize, çocuklarımıza sahip çıkan, onlara kütüphaneler, spor merkezleri yapanlar kazandı. Bizim yaptığımız kütüphanelerde 18 yaşın altındaki gençlere çakmak dağıtanlar kaybettiler. Biz gençlerimizi, çocuklarımızı korumak için her şeyi yaparız. Gerekirse seçim bile kaybederiz. Yeter ki çocuklarımız zarar görmesin, gençlerimiz zarar görmesin. Yeter ki Niğde'miz kazansın. İşte o yüzden Niğde seni gerçekten çok seviyorum. Bugün bakıyorum birçok şehir aslında birçok hizmet yapan iller de oldu. Birçok belediye başkanı arkadaşlarımız illerine büyük hizmetler yaptılar ama bazıları kaybettiler. Ama Niğde hizmeti gördü. Niğde eseri gördü. Niğde, Niğde sevdalılarını gördü. Hepinizden Allah razı olsun. Bugün ben il başkanlığından beri ve sonrasında da belediye başkanı olarak girdiğim seçimlerin 10. seçimi. Tam 10. kez burada zafer kutlaması yapıyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Ben 18 Ocak'ta demiştim aslında karşıdakilere. Hiç kendinizi yormayın. Hiç para harcamayın arkadaşlar. Sonuç belli dedik. Hafif sakalımız da var ama sözümüzü dinletemedik. Neler yaptılar neler bir bilseniz. Ama beceremediler ve başaramadılar. Ve başaramayacaklar. Çünkü niyetleri halis değildi. Niyetleri doğru değildi. Allah razı olsun sizden. Biraz sonra alalım. Allah razı olsun hepinizden. Ben sizleri de çok tutmak istemiyorum. Bugün bir zafer gecesi. Doya doya eğleneceğiz inşallah. Doya doya kutlayacağız. Ama ben yarından itibaren çalışmaya başlayacağım. Seçim devam ediyormuş gibi gene sahalarda olacağım. Yarından itibaren göreceksiniz. Ben zaten bu seçim için çalışmaya 4 Nisan'da mazbatayı aldım. 2019 yılında 4 Nisan'da çalışmaya başlamıştım. Şimdi yarından itibaren de tekrar çalışmaya başlayacağız. Çünkü gidecek daha çok yolumuz var. Söyleyecek daha çok sözümüz var.
Bu şehri hak ettiği şekilde inşallah istediğimiz o noktaya getireceğiz. Büyüyen şehir Niğde hayaliyle yola çıktık, çalışmaya devam ediyoruz. Çocuklarımızın geleceğini düşünüyoruz. Onların istihdamını düşünüyoruz. Organize sanayi bölgeler kuruyoruz. Çocuklarımızın bugününü düşünüyoruz. Kütüphaneler açıyoruz, spor merkezleri açıyoruz, kültür merkezleri açıyoruz. Niğde'ye belediyecilikte farklı bir vizyon getirdik. Artık altyapıydı, yoldu, kaldırımdı, bunları konuşmuyoruz. Konuştuğumuz işler çok başka. Yeni dönemde çok daha fazlalarını konuşacağız. O yüzden Niğde kazanacak, gençlerimiz kazanacak. Özellikle gençlerimize buradan bir şey söylemek istiyorum. Onları çok seviyorum gerçekten. Belki yaptığımız anketler vardı. Orada da görüyorduk gençlerimiz de bizi sevdiler. Onlarla güzel bir bağ kurduk. Bu bağımız inşallah devam edecek. Onlar için yatırım yapmaya devam edeceğiz. Sonuçta bizler bu görevleri bir gün bırakacağız. Gençlerimize devredeceğiz. Belediyemizi de, şehrimizi de, ülkemizi de. Bakın Atatürk bu ülkeyi gençliğe emanet etmiş. Biz de gençliğe emanet edeceğiz. O yüzden onlara da yatırım yapmaya devam edeceğiz. Ama onlara bir şey daha öğreteceğiz. Allah razı olsun. Allah razı olsun. O gençlere bir şey daha öğreteceğiz. Neyi öğreteceğiz? Doğru, düzgün ve çalışkan siyaset nasıl yapılır? Düzgün siyaset nasıl yapılır? Onu da göstermek zorundayız. Çünkü maalesef siyaseti kirletenler çok fazla. Onlar örnek olmaması lazım. Gençlere Erdemler hareketini yapan, bu AK Parti'de siyaseti yapan bizler örnek olacağız inşallah. Ve onlara daha uzun yollar açacağız. Çünkü gidecek daha yolumuz var. Evet, ben hepinize teşekkür ediyorum. Çok yoruldunuz biliyorum. Sandıklardan buraya gelenler var. Gece sahurdan beri uyumayan arkadaşlarımız var. Hepinizden Allah razı olsun. Kadın kollarımız kapı kapı gezdiler. Tam 2,5 aydır kapı kapı gezdiler. Onlardan Allah razı olsun. Gençlik kollarımız hep yanımızdaydılar. Onlardan Allah razı olsun. Tabii bir kez daha özellikle teşekkür etmek istiyorum. Teşkilatımıza, il başkanımıza, milletvekilimize, milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Ama beni siyasi hayatımda hiçbir zaman yalnız bırakmayan değerli eşime özellikle teşekkür etmek istiyorum. Evet, Niğde'de ailecek de siyaset yapılabileceğini de göstermiş olduk. Gece gündüz demeden beraber gezdik, beraber dolaştık. Kendisinden Allah razı olsun gerçekten. Evet. İşte her erkeğin arkasında kadın olur derler ya başarılı erkeklerin. Benim yanımda var sağ olsun.
Sağ olsun. Tabii beni bugünlere yetiştiren annemi de unutmamak lazım. Şu an göremiyorum ama ondan da Allah razı olsun gerçekten. Annem de burada sizin aranızda. Allah razı olsun. Gerçekten beni bugünlere getirmek için çok çabaladı. Allah razı olsun ondan da. Tabii ablalarım var, çocuklarım var. Hepsi bana destek oldu. Allah razı olsunlar. Çocuklarımızı evde bıraktık. Neredeyse 2 aydır yüzlerini görmüyorum. Bugün yüzlerini gördüm. Sizlere teşekkür ediyoruz. Benim Niğde'ye büyük bir borcum var. Ben bu şehirde doğdum. Dededen beri bu şehirde ticaret yapıyorum. Hayatımızı, her şeyimizi bu şehirden kazandık. Bu Niğde'ye benim borcum var. O yüzden daha çok çalışacağım, daha çok çalışacağım, daha çok çalışacağım. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah böyle güzel günlerde buluşalım. Güzel vesilelerle buluşalım. Geçtiğimiz 5 yıl zor bir 5 yıldı. 2 yıl pandemi yaşadık. Depremi yaşadık. Böylesine zorlu bir 5 yılı geride bıraktık. İnşallah önümüzdeki 5 yıl çok güzel olsun. Güzel vesilelerle bir araya geldiğimiz, yatırımları konuştuğumuz, hizmetleri konuştuğumuz, nice zaferler yaşadığımız bir 5 yıl olsun. Ve yine Niğde kazansın. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bugün bu zaferi sizler sayesinde kazandık. Sizler sayesinde buradayız. Sizler sayesinde bir kez daha bu otobüsten, bu meydanda bir kez daha konuşuyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet, teşekkürler Niğde. Size ne desek az. Nasıl teşekkür etsek az. Artık yarın 1 Nisan 2024'te Niğde Yüzyılı başlıyor. Niğde Yüzyılı. Bir kez daha söylüyorum. Bütün Niğde'ye gönül vermiş, hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun, hangi yolda buraya gelirse gelsin, bütün Niğde'ye belediye başkanlığı yapacağız. Niğde yüzyılını hep birlikte inşa edeceğiz. Kazanan Niğde olacak. Bunu bir kez daha buradan haykırmak istiyorum. Evet, şimdi Niğde Yüzyılı'nda beraber çalışacağımız değerli milletvekilimize geldiler ilçe o da. Ben sözü şimdi değerli milletvekilimize bırakıyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Hepinizi seviyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Yüzyılı geliyor.